Aracın ilk yıkamasını yapıyoruz şu anda. Daha demir tozu kil uygulamalarını yapmadık. Önce ilk yıkamasını yapacağız. Arkasından demir tozu kil yapacağız. Şu anda demir tozu uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaput tamamen morardı. Ee, bazen ben anlatıyorum müşterilere demir tozlarının gözle görülmediğini ama yüzeyde çok fazla bulunduğunu. Ama tabii ne kadar anlatsak da e, izah edemiyoruz çok iyi. Bu şekilde gösterdiğim zaman çok iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kapı yanları, e, arka çamurluk, genelde tavan, tavanı görüyorsunuz. Full demir tozu. Yani bu sizin yapacağınız bir şey yok buna. Araç yolda, trafikte olduğu sürece her zaman demir tozları olacaktır. Bagajda biraz daha az bu araçta. Yan tarafları görüyorsunuz. Bu demir tozu temizliği yapmadan e, araca pasta yapılırsa bunlar verniğe gömülüyor. Vernikte yırtıklar oluşturuyor. Tabi bunlar gözle görülmediği gibi mikroskobik şeylerden bahsediyorum şu anda. E, vernikte yırtıklar oluşturuyor. Bu yırtıklar aracın kısa sürede matlaşmasına, güneş yanığı olmasına, e, yıpranmasına, boyasının yıpranmasına sebebiyet veriyor. O sebepten pasta ciladan önce mutlaka demir tozu ve kil temizliği yapılması gerekiyor. Aracı yıkamıştık. Ee, sonrasında demir tozu uygulaması yapıldı. Şimdi tekrar yıkanıyor. Arkasından kil yapılacak arkadaşlar. Kil temizliği uygulaması yapılacak. Bugün vakit buldukça size böyle adım adım e, hepsini anlatmaya çalışacağım. Şu an yıkanıyor. Tekrardan kil uygulaması yapacağız. Aracın e, ilk, ilk yıkamasını yaptık. Demir tozu temizliği yapıldı. Tekrar yıkandı. İki kere yıkandı arkadaşlar bu araç. Ama yine de gördüğünüz gibi noktacıklar duruyor. Hatta bakın elimle siliyorum. Çıkmıyor. Şimdi kil temizliğini yapacağız. Kil temizliğinden sonra tamamen çıkmış olacak hepsi. Yani yapılan yerden bir örnek göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hiçbir şeyin kalmaması gerekiyor ki düzgün bir pasta e, işlemi yapılsın. Şuralar yapılan yerler. Herhangi bir şey kalmadı. Aracın pasta uygulamalarını da bitirdik. Şimdi tekrardan yıkanıyor. Gördüğünüz gibi pastası bitti. Rengi kendine geldi. Bembeyaz oldu. Çizikleri vesaire gitti. En son e, boya korumasını yapacağız. Dışarıda ben size yine bir video daha atacağım.
Aracımızın kurutma işlemine başladık. Gördüğünüz gibi ahtapot kurutma cihazıyla aracın içini tamamen kurutuyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştırdım arabayı. Birazdan ozonla dezenfeksiyonunu yapacağız. Arkasından teslim edeceğiz.
Gururun arkasında saklanan bir damla gözyaşı. İçimde barışılan bir her şey zamanla paslanır. Akşamüstü yolların karanlık istilası var. Kalbiyle kaçak olanlar gözünü bağlar. Gururun arkasında saklanan bir damla gözyaşı. İçimde barışılan bir her şey zamanla paslanır. Akşamüstü yolların karanlık istilası var. Kalbiyle kaçak olanlar gözünü bağlar. Rap, rap, sayfalar nefeslerimde. Dertlerimi liste yapsam mutluluk yok içlerinde. İç içimde no bir yürür bu yolda canla. Benim işim rap hard, kovala para olta çanta.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Aracımızın bütün uygulamaları sonunda bitti. Boya korumasını parlattık. Ee, işte gerekli cam temizliği, lastik parlatması vesaire. Ozonla dezenfeksiyon. Onları da yaptık. Jant lastik temizlikleri yapıldı. Tamamen kusursuz hale geldi. Araç tertemiz oldu şu anda. Birazdan teslim edeceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim, o noktacıklar vardı. Bu neydi? Ha, toz uçmuş, nokta değilmiş. Aracımızın içi bu şekilde. İç göğüslük, konsol, kapı içleri, koltuklar, taban, tavan, bagaj, bagaj halısı, istepnesi. Hepsinin detaylı temizliğini yaptık. Sıfır gibi oldu. Müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Şöyle bir de güneşten önden görünüm. Evet, herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Bir ihtimal konuşacağım. Sabah da dezenfekte ediyorlar motoru. Kaldırıyordu biraz. Arabayı belli bir